Arkadaşlar selam. Kulüp modundayım, fark ettiyseniz neden kulüp modundayım? Açıklayacağım birazdan. Şöyle bir pikimi atayım. Yve fena olmaz aslında ama böyle daha Eudora. Aa, ücretsiz zarım varmış. Bir daha Yve'e atayım bunu da. Eudora'ya kaldık. Aa, infaz tabii ki de. Burası flash ne alaka ya?
You should be ashamed for not trusting yourself.
Aslında bu da olur. Aynen bu olsun. Şimdi duyuru yapacağım birkaç tane. İlk öncelikle kısa bir süreliğine video atmayı bırakabilirim YouTube'a. Çünkü telefonum gerçekten artık kaldırmıyor ve benim mentalim de kaldırmıyor artık. Çünkü bir videoyu iki kere çekiyorum, bazen üç kere çekiyorum. Onun dışında zaten tekrardan çekiyorum maç içerisinde onu bir de bir iki saatim falan gidiyor yani bir video çekmeye en az. Dün de yine video yükleyecektim aslında ben. Bir Natalia videosu yükleyecektim. Yaklaşık on beş dakikalık video bir attım YouTube'a, bir saat on beş dakika dedi yüklenmesine. Sinirlendim, kapattım her şeyi. Çıktım bisiklet sürdüm ben de. Yani M S'ten oynadığım oyundan kesinlikle hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden yani bilmiyorum, izlerim derseniz video konseptlerini değiştiririm. Gelirim burada kulüp atarım mesela, size çok istiyorsanız kulüp oynarım yani, ama gerçekten ranked oynamaya artık mecalim kalmadı maalesef. Onun dışında izleyicilerle oynayacak mısın falan tarzı sorular çok geliyordu. Ben şu kıyıya köşeye bir yere Instagram'ımı eklerim. Instagram'dan beni takip ederseniz bu tarz şeylerden daha haberdar olabilirsiniz. Böyle bir etkinlik yakında yapmayı düşünüyorum ama abone sayım artınca tabii ki şu an o kadar yüksek bir abone sayısına sahip değilim. Şöyle fazla alayım ben onu ya. Ölecek miyim acaba? Bence ölmem. Instagram'dan takip ederseniz mesajlara falan da dönüyorum müsait oldukça. Ah. Öldüm, olsun. Kulüp modu eğlenceli bu arada ya. Kulüp modunu nasıl oynayacağınıza dair videolar çekebilirim. Gerçekten çok eğlenceli bir mod. Eğer agresif oynarsanız tabii. Benim elimdeki karakter şu an o kadar uygun değil tabii bu duruma ama. Başka duyuru ne yapabilirim? Tam daha ne yapacağım ya? Bu kadar. Şimdi birazcık kulüp maçı izleyin. Ha bir de saçma sapan maçlar falan kaybediyorum bu M S problemi yüzünden. Oyunu oynayasım da kalmıyor. Ezik ezik adamlara töbe töbe şimdi egoist diyeceksiniz ama gerçekten ezik ezik adamlara maç kaybediyoruz. Bir de G G falan atıyorlar. Daha da sinirleniyorum o zaman.
Ne? Hop, infazlayacağım. Keserim ha, orayı da keserim. Aa, şunlardan kaçayım ilk önce.
Give life to magic, not magic to life.
Kulüp modu, gölge savaşı modu. Elmas çekilişi falan bir K'da değişik bir content yapmayı düşünüyorum. Bir de yarın eğer müsait olabilirsem Hasbihal diye bir seri çekeceğim. Onun birinci bölümünü yayınlayacağım. Aa, arkaya atacaktım ultiyi de atamadım. Neyse yine de ikide iki aldım buradan. Oy, Lapu da girmiş. Hasbihal serisinin tutulacağını düşünüyorum çünkü e, tanıdığınız oyuncularla sohbet ederek, bazen tanımadığınız oyuncular da olabilir ama böyle sohbet ederek, dedikodu yaparak falan oyun oynayacağımız bir seri yapmayı düşünüyorum. Bir nüfuzu botunu alayım ya. Onun dışında şunu alayım. Öyle işte. Birazcık da kulüp izleyin. Zaten rankta ben safe oynayan bir oyuncu olduğum için fazla eğlenmiyor olabilirsiniz benim videolarımla. Böyle atayım flash'ımı, hiç boş hasar yemek istemiyorum ya. Seni yakalarım. Aa, yakalayamadım. Eudora bu arada kulüpte de bari öğretici çekelim. Şu Q'yu şöyle atıp böyle minyonu kesmese gösterecektim.
Would you like to have a drink with
O elektrik işareti çıkıyor ya insanların üstünde. Hepsine birden stun atabiliyorsunuz Eudora'yla. Öyle bir özelliği var karakterin. Bunu biliyorsunuzdur gerçi diye düşünüyorum da söyleyeyim dedim yine de. Bu arada e, kulüp modundaki Ekürim'le girdim. Dashi ile. Biz bir sezonda böyle yüz maç falan kulüp atardık eskiden. Hatta benim oynatma listelerine girin. Kulüp oynarken dinlenecek şarkılar diye bir playlistim var. Görürsünüz orada yüz şarkılık bir playlist.
I know who
Şuraya bir intihar komandoculuğu yok. Yemedi bu intihar komandoculuğu.
I don't
Ama akıllı asa bitmiş, siz bittiniz. Tabii maç bitmezse. Bitecek ya maç. Of. Kulüp eğlenceli, keşke birazcık daha uzun sürseydi. dört dakika ne oğlum ya? Tamam kısa sürsün video, duyuru yapayım falan diye açtım zaten ben kulüp modunu ama dört dakika da sürmesin yani.
Eudora iyi vuruyor ne? <laughs> Ne sandın lan?
The more your fear grows, lightning.
Hoppa. Hayır hayır hayır, bana gelme. Bakın şöyle göstereyim. Oradaki minyon da C C yedi. Hoppa. Ya niye kestin beni?
Magic.
Hadi maç bitsin bari. Bu video da böyle kısa olsun. altı dakikalık falan bir video olsun. Ama kulüp modu çekerim, bakın bunu bir düşünün. Bu tarz saçma içeriklerle gelebilirim karşınıza. Ya da maç analizi falan yapabilirim. İsterseniz tabii. Ama kendim oynamam. Bir süre zaten oyundan inanılmaz soğudum. Bu kasmalar yüzünden. Telefon değiştirene kadar gameplay videosu atmam diye düşünüyorum. Angel oynarım belki. Aa, M V P'yi son pozisyonda keşke ölmeseymişim. Kaçırmışım. Şöyle herkesi de beğenelim. Rakipten de herkesi beğenelim. Kulüp modu centilmenlik modudur arkadaşlar. Dostluk modudur. Böyle sohbet edersiniz falan filan. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.